Sevgili kovalar, bir falla daha beraberiz sizinle. Sevgiyle kucaklıyorum sizi, öpüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Kocaman bir aileyiz. Katıl butonundan detaylı fallar için videoları beğenip aboneliklerinizle de bize güç verirsiniz İnşallah diyorum. Ve Nisan falınızı açıyorum sevgili kovalar. O gerçekten de iki yol ayrımı ama kafa karışıklığı, kararsızlık görünüyor sizde. Ama sizin de dünyanızı ışıtacak bir güneş var burada ve bir örümcek var. Dikkat edin, herkese güvenmeyin diyoruz burada ve bu örümcek asılsız dedikodular olduğunu ve bunlara itibar etmemeniz gerektiğini ve bağlılık düzeyinizin yükseldiğini, her şeye rağmen yükseğe çıkacağınızı gösteriyor. İki tane yolunuz var. Uzun yollarınız ve dışarıya da bir yolunuz var. Kısaca gidip geleceksiniz ama güzel yolculuklar. Burada bir yüzük var, bir bağlılık seviyesinin yükselmesi, bir kuş var, beklenen haberin gelmesi ve bir yılanınız var burada ki bu da yeni başlangıç, yeniden başlamak olduğu gibi bir düşmanınızın varlığı ama size hiçbir şey yapamıyor. Gelen de bir paket gözüküyor, güzel bir hediye ve 6 rakamı var. Çok da güzel haberler alıyorsunuz. Dileğiniz de kabul oluyor kova burçları. Gerçekten güzel oldu ve dışarıdan bir sevinçli haber alacaksınız. Yurt dışı olabilir. Ondan sonra bir ufak yolculuk ya da dileğinizin olması demek. Bir mucize bekle dedi. Bir konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inan dedi. Melek kartlarınız kova burçları Nisan'da. Çocuklara yol göstermek, çocuklara yardımcı olma, yol gösterme, iyileştirme konularında başarılısın. Bu yeteneğini çocuklara yardım etmek için hemen kullan dedi. İkinci şanlıça kartları ve mavi melek kartlarımızın birincisi de işlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görmeme, geçmişte yapılan hataları unutmuyorsunuz. İkincisi de hava dörtlüsü geldi. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir dedi. Ve burada çaba göster, ilişkini kurtar dedi bazılarınız için. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak. Yarın yeni bir gün olacak. Onu affet. Kendini de affet. Onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al. Çaba ile onu tekrar sevgiye çağır dedi. Ve takdir enerjisi geldi. Takdir göreceksiniz. Takdir edileceksiniz. Değeriniz ortaya çıkacak. Böyle bir enerji var. Ama her şeye rağmen bütün olasılıkları değerlendirip ona göre de hareket edeceksiniz. Şımarmayacaksınız dedi.
Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir dedi. Gerçekten dilekleriniz oluyor. Kadehlerin altılısı geldi. Ruh yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır dedi. Arzuladığınız insanla görüşme, arzuladıklarınıza kavuşma var. Çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi evrenin mesajı. Ve burada da sonbaharın altılısı. Ne güzel seni tekrar akıllıca edeple borçlanma, edebi borçlanma ve geri ödemelerinde para beklenmedik bir çıkış geliyor. Yani geri ödemelerinde para geliyor, beklenmedik bir çıkış ve bu size rahatlık getirecek, borçlarınızı ödeyeceksiniz. Almak yerine vermek için bir zaman dedi burada. Ve heart healing, kalp çalma, kalbini kaptırma, aşık olma bazılarınız için, kalbinde kimse olmayanlar için. Çirkin alev meleği, tutkulu, ateşli olma, tutku dolu bir ilişkinin gelmesi. Bu biri olabilir. Aradığın romantik partnerle çoktan tanıştın dedi. Ve ikinci kartımda başkalarından destek isteyin ve kabul edin. Arkadaşlarınızın size yardım etmesine izin verin dedi. Bir yoğunluk içinde olabilirsiniz. Ama bu da sizi yormasın. Bir destek alabilirsiniz. Sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın, şen kalın. Sevgide kalın. Hoşça kalın.